Gördüğün şeyi algılayamadığın oyunları seviyorsan bu video tam sana göre kardeş. Neden mi böyle düşünüyorum? Sadece ana ekranını gördüm oyunun. Ve hani işler bundan daha kötü nereye gidebilir, anladın mı? Sanırım bu oyunda ses yok, o yüzden hoparlörümü açıp arkadan kendime caz vermemem için hiçbir sebep göremiyorum. Satın alma beklemede mi? Oğlum aldım, oynuyorum şu an. Önümde bir yol var. Yürü. İşte tam bundan bahsediyorum. Nereye yürüyeceğim bilmiyorum. Ha tamam. Ben hareket ettikçe perspektifim bozulmuyor. Ben durduğum anda... Bugün güzel bir gün olacak. Bugün harika bir gün olacak. Çünkü on beş dakika sadece bununla eğleneceğim. Sonsuzluğa doğru yürüyebildiğimi söyle. Mesela şurada dursam. Harika. Yazılım süper bir şey değil mi? Şu an videoyu bırak, yazılım öğren ya, ne olur. Yere harbiden gitmem lazım ama. Gitmem lazım mı bilmiyorum. Bu işin sonu ne? Tamam, arkama da hala gidebiliyorum. Bu arkama da hala gidebiliyorum. Aa, burada bir sistem var. Bu sistem yok, şu an tamamen kayboldum. En son şuradan gidiyordum. Aynen. Buradan sağa dönecektim. Beynim buranın kurallarına göre düşünmeye başlamamış. Buradan dümdüz gideceğim. Evet, aynen. Sonsuzluğa doğru. Sonsuzluğa çarptım az önce. Böyle şeyler beni niye bu kadar eğlendiriyor bilmiyorum ya. Bu... Şey, ben... Ah. Az önce giremediğim yerden sadece geri ileri yaparak... Bir saniye, ben burayı öyle bir çözerim ki. Bak bana sadece e, yirmi sekiz dakikam var mı? Öyle böyle çözmeyeceğim yani oyunu. Oh. Bu evren geride kaldı. Artık bu... Oh. Bu video sadece sound efektlerden oluşuyordur. Hiçbir algoritmik hesaplama yapılmamış olup sadece kendi seyir zevkim için girdiğim bir oyundur bu. Lan sonsuzluk bayağı geride kaldı oğlum. Sonsuzluğu özledim. Şuradan of ya bak tam buradan girerim diyorum, tamam mı bak. Bence birkaç kere geri ileri yapsam girerim lan buraya. <laughs> Hayır şunu iyice duvar. Harika değil mi lan bu? Hani az önce gideceğim yer. Oh! Müthiş lan bu. Hayır nereye gittim? Ne? Ha, kaybolamam. Faremi hareket ettirirken çok dikkatli düşmem lazım. Bu bulmaca gibi yapmışlar bak şimdi. Mesela buradan dümdüz gidiyorum ya. Burası benim açım şu an. Şş. Yok, açımı bulamadım. Dümdüz gidiyorum mesela, tamam mı? Burada önümde bir duvar var diyelim ki. Ben durduğum anda o duvarın var olup olmadığı benim gözlemleyişime göre değişiyor. Kuantumsal bir bok var burada mesela bak. Ben buraya aslında girerim biliyor musun? Evet, burası da bir yol aslında. <laughs> Sonsuzluğun beni sürekli çağırdığını görüyorsun değil mi? Beni özlüyor. Ben sizi yapamayacağını biliyorum. Oraya girmeyi ben de istiyorum. Hadi tamam lan. Eski günleri biraz yad edelim. Gel buraya. Ho, ho, ho. Hayır. Sonluluğu kaybettim bu sefer de. Huh. Tamam, hemen geri bulabilirim ama. Beynim ister istemez harita takibi yapmak için etrafı bir taramak istiyor. Hani ben neredeyim falan diye. Ve bu oyunda yapabileceğin en büyük hata bu. Çünkü beynin nerede olduğunu bilmiyor dostum. Sen nerede olmak istiyorsan orada olabiliyorsun. Mesela renklere doğru sakin ve <gasps> emin adımlarla. Ya bu ne şimdi ya? Bu şaka mı yaptın senin? Çok da geri gittiğinde bozuyor, tamam. Ama şuradaki renklerden ilerleyeceğim. Çünkü next level bu. Aynen şu an içerideyim bak. Allah'ım. Çok iyi lan bu oyun. Sağa döneceğim. Hayır, sağa dönmeyeceğim. Evet. Evet. Bu vardığım yere niye mutluyum şu an ben? Kayboldum broski. Renkler olmazsa göremem, bunu unuttum. Sürekli geri gitsem mesela. Evet, oyunu bozdum galiba. Ya da oyun bu kadar, bilmiyorum. Bu oyunun başı ya da sonu yoktu. Ben de biraz daha gezerim. Bu oyunun eminim başka gösterecek şeyleri de var. Sadece yolu takip etsem mesela. Hiçbir şekilde. Ah! Yollar niye bu kadar düzgün lan? Yollar, yolları görebiliyorum. Ah! İnsan gibi bakabiliyorum olaylara. Neandertal moduma geçtim. Her şey benim için dümdüz. Bu renkler olmasalar da olurlar şu an. Derinlik algım geri geldiğin anda zaten sıkıcı bir labirentin içine düştüm yani. Gerçekliğin ne kadar boş beleş bir şey olduğunu farkındasın değil mi şu an bak. Az önce ne güzel yeni bir tecrübeydi. Ben buranın sonuna gitsem ne? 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 Ben ne? Yani. Mutators diye bir şey var. Oyunun ayarlarıyla oynayabiliyorum galiba. Custom image mı? <laughs> Eğer bu şey gerçekse. <laughs> Evet, bu şey benim de. <laughs> Suratıma ne kadar <laughs> ne kadar girebilirim buraya? <laughs> Bre. Şu an sadece iki çizgiden ibaretim. Geri dönmek istiyorum. Neremdeyim lan şu an? <laughs> Bir de fotoğrafın tam halini koyamamış ya. Saçma salak gözüküyorum ya. Ve anında Oblivion'a ışınlanış. Korkuyorum. <laughs> Lan niye kırmızı oğlum burası bu kadar ha? Kendimi kaybetmem iki saniye sürüyor. <laughs> Ölü Ali. Perspektiften her şey o kadar komik ki video çekemiyorum lan. Tamam, Ölü Ali ile başka ayarları deneyelim hadi. Oo, oo. Dostum bu şey harika. Oo. Farklı layer'lar ekliyor ben hareket ettikçe fa- Oo. <laughs> Mafya velat. Matrix velat. Kırmızı hapı alınca benim eşkal velat. Oo.
Çok iyi, başka yer denemem lazım. <laughs> Sana geliyorum Eren. <laughs> Yaklaşıyorum. Ve nereye gideceğimi bilmiyorum. Oh lan Allah kahretsin, oyunda hızlı koşma varmış. Bu çok kötü oldu. <laughs> Ben bu videoyu nasıl çekeceğim ya? Bu başka yerler. What? Bir daha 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 bir daha. Korkuyorum. Bir dakika, Velat'ın yeni versiyonu gelmiş. <laughs> Velat bu sefer adamlarıyla birlikte <laughs> yokluğa karışacak. <laughs> İnanamıyorum ne oynadığıma. Yeterince geri gidersem Velat'ın tekrar biçimlenmiş halini bulabilir miyim? Oo. Bu şeyle klip çekmeliyim dostum. Ya bunun orijinal fotoğrafı bozuk zaten, bunu koysam ne olacak? <laughs> Bu serçe parmağınla abi. <laughs> Masifin içindeyim şu an. Bayanlar baylar, bu oyunu hemen indirmenizi tavsiye ediyorum. Bunu bütün kainatın görmesini istiyorum şu an. <laughs> Dur artık. Dur. Hayır. Her yerde masif var. <laughs> Malum mesleği yapan Ali. Ya şu, şunu nasıl thumbnail'ım yapabilirim? Tam tam şunu şöyle nasıl thumbnail yapabilirim? <laughs> Sanırım bu oyunu durdurmam vakti geldi. Daha fazla, daha fazla dayanamayacağım buna. Dayanamayacağım buna. Bunda var mı bozulmaz? Bu gördüğüm en iyi oyun. <laughs> Gerçek olandan giderek daha hızlı uzaklaşıyorum. Oo, sanat olmak üzere bak. Biraz daha uğraşırsam sanat olacak. Aha <laughs> geldi. Senin nasıl yokluğa karışacağını merak ediyorum abi. Kesilerek ve biçilerek galiba. Oo. Sanat oldu. Eyvah. Kaç. <laughs> Ben buradaki ayarların hepsini aynı anda açabiliyorum ya. Öyle bir, bir seçenek koymuşlar çünkü. Bunun nasıl olduğunu denememiz lazım. Tek derdim karşıdaki bene ulaşmak. Sadece bunu yapabilmeme sağla ne olur. Elimi W'dan çektiğim anda bildiğiniz bütün gerçeklikleri unutun. Şimdi sakince geri gitmeye başlayacağım. <laughs> Korkuyorum. Ha tamam, çok da şey sürmedi. Tamam. Doğru yolu kolay bulabiliyor. Ha tamam. Panik atak geçirmeme şu kadar kalıyor her seferinde. Bu videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Kendimi çok eğlendiğim bir video oldu bu. Umarım sen de eğlenmişsindir. Ben biraz daha buradayım.